Evet. Aha. Tarayalım abi. Al bakalım. Bir şunu da versene, bir şunu bir taksi. Bir de böyle.
Efendim Hande Hanım. Tamam, ben hemen geliyorum. Merve, sen içeri yardıma geç.
Tamam Canan Hanım.
Sinan, sen de bunu kreatif bölümüne götür.
Tabii tabii hemen götüreyim.
Ayşe, Hande Hanım seni görmek istiyor.
Aa, ne oldu ki acaba?
Hoş geldiniz.
Günaydın Nejat Bey. Günaydın Nejat Bey.
Günaydın Nejat Bey.
Kolay gelsin.
Hande Hanım, Nejat Bey geldi. Bir de Ayşe'yi çağırmıştınız.
Tamam, sen çık. Sen Nejat'ın yanında işe başlayalı bir ay oldu herhalde, değil mi?
Evet Hande Hanım, birkaç gün sonra tam bir ay olacak.
Ben sana ne dedim?
Yani şey demiştiniz.
Olup biten ne varsa gelip beni bilgilendireceksin demedim mi? Nejat Bey her işe yetişemez. Bizim ona yardımcı olmamız lazım. Konuşmadık mı kızım bunları?
Konuştuk, affedersiniz ben mühim bir şey olmadıkça...
Tamam, neyse ne. Dün akşamki toplantıyı anlat bakayım bana.
Dün akşam çok iyi geçti toplantı. Meral Hanım Nejat Bey'in yaptığı sunumdan çok etkilendi. Anlaşmaya vardılar herhalde.
Toplantıdan sonra ne oldu peki? Ne yaptılar? Bir yere gittiler mi?
Nejat Bey evine döndü.
Öyle mi? Meral ne yaptı peki? Takılmadım peşine.
Yok, o daha önce ayrılmıştı zaten.
Ne sinsi bir şeydir o ya. Niyetini hiç belli etmez. Nejat Bey eve döndü diyorsun, eminsin yani.
Tabii.
Bak, burada kalıcı olmak istiyorsan gözünü dört açacaksın.
Hı hı, tabii.
İyi bakalım, çıkabilirsin.
Tamam canım, mail gelsin ararım ben seni. Hoşça kal.
Ayşe, Hande Hanım ne dedi?
Nejat Bey'le ilgili sorular sordu, özel sorular. Sanki ben anlamadım niyetini. Dün gece Nejat Bey aşna fişne yaptı mı onu soruyor bana.
Yaptı mı?
Yok be. Adam çok beyefendi bir adam, hiç öyle biri değil.
Ay ben sana dedim. Neyse sen de Hande Hanım ne istiyorsa onu yap. Sonra ayağını falan kaydırır, ne olduğunu anlamaz.
Gerçekten mi ya?
Yani suyuna da gidersen senden iyisi yok.
Öyle bir gerdi ki beni. Sanki cehenneme gitmişim de sorguya çekiliyorum zannettim.
Bana mı anlatıyorsun?
Nejat'cığım, ne zaman geldin canım?
Yeni geldim. Nasıl geçiyor çekimler?
İyi. Serkan ilgileniyor.
Güzel.
İş düşünmüyorsan ne düşünüyorsun acaba? Kayra'nın doğum gününü düşünüyor olabilir misin?
Ya işte düşünüyorum bir şeyler.
Aşk olsun Nejat. Takvimime yazdım ben o günü biliyorsun. Hallediyorum her şeyi, merak etme sen.
Ya senin gerçekten bir şey yapmana gerek yok. Sağ ol da kafamda bir mesele var. Çözeceğim ama.
Nejat, her şeyi kendi başına halletmek istiyorsun. Yani biliyorsun Kayra'nın aslında bir anne profiline ihtiyacı var. Etrafında onu seven, onunla ilgilenen bir kadın olsa senin de üstünde bu kadar yük olmazdı. Öyle değil mi? Bence bunu düşün. Kayra'nın mutlu büyümesi için senin de iyi olman lazım. Kendine biraz zaman ayır lütfen.
Haklısın belki ama böyle iyiyim. Sağ ol.
Peki öyle diyorsan. Ama ben yanındayım biliyorsun.
Biliyorum. Gel.
Nejat Bey, Serkan Beyler sizi bekliyorlar.
Tamam geliyoruz biz de.
Diğerini ver. Gel buraya. Evet.
Kolay gelsin. Rahatsız olmayın. Nasıl gidiyor Serkan?
İyi. Şimdi alternatifli birkaç tane mekan buldum. Ben beğendim. Bir de sen bak istersen.
Bir de ben bakayım istersen.
Tabii ki öyle demek istedim. Birlikte bakın isterseniz.
Ha pardon, ben anlayamadım herhalde.
Ne diyorsun? Nus? Beraber.
Arkadaşlar biz kendimizi doğru ifade edemedik herhalde. Yerel kahvehane derken bizim bildiğimiz semt kahvehanelerini kastettim ben. Bu mekanlar güzel ama fazla gösterişli, bizlik değil. Bu reklam yurt dışında yayınlanacak. Ben bizim dokularımızı ve renklerimizi göstermek istiyorum. Bu konuda çok netim. Bu mekanlar asla olmaz.
Acele <laughs> hareket etmemiz gerektiği için arkadaşların aklını biraz ben karıştırmış olabilir.
Şöyle söyleyeyim size. Eğer bir semt kahvesi bulamazsak bu reklam filmini çekmeyiz, olur biter. Benim çıkmam lazım. Kolay gelsin.
Acele de olsa bir semt kahvesi bulmak o kadar zor mu acaba?
Uğraşma benimle. Nejat, ne oldu abi içeride?
Bir şey olmadı. İstediğim hiçbir şey gelmemiş Serkan. Ne deseydim?
Tamam da abi senin canın başka bir şey sıkılmış. Ne oldu? Kayra ile ilgili bir sorun mu var?
Var bir şeyler.
Önemli bir şey mi? Konuşalım biraz.
Sonra konuşalım.
Tamam. Sen sorun neyse onunla ilgilen. Ya reklam işi bende, aklın kalmasın burada.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Aylin, bu numarayı hala kullanıyor musun bilmiyorum ama seninle konuşmamız lazım. Kayra ile ilgili. Mesajımı alırsan beni arar mısın?